Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim. Nasıl hissediyorsun kendini bu süreçte?
Ya açıkçası üstümden büyük bir yük kalktı yani. Gerçekten hayata dönmüş gibi hissediyorum, öyle söyleyeyim.
Süper. Bir seni tanıyalım mı?
Ben Mateas, Eylül sınavının mağdurlarındanım aslında. Haziran, Temmuz gibi mezun oldum. Herkes gibi benim de sınava çalışmaya vaktim olmamıştı ilk sınava. Zaten siz daha iyi biliyorsunuz ama ilk sınavdaki beklentiler çok farklıydı. İşte böyle çok daha basit, böyle temel hukuk bilgisiyle geçilebilecek bir sınav olduğuna inanılıyordu. Akademisyenler tarafından da dahil olmak üzere. Ya biz de o yüzden beklentiyi biraz düşük tutmuştuk sanırım. Sınava girdik. Maalesef kıl payı kaçtı bende. Tabii ki telaş, panik haline büründük ve ikinci sınava çalışmaya başladık. Orada da zaten bu sefer destek almaya karar verdim ben de garantilemek için ve ilkuzemle tanıştım. Ders çalışmaya başladık ve sonuç hayırlı oldu.
Kaç doğru yapmıştın?
98.
Süper. Şunu çok merak ediyorum. Özellikle hem Eylül'ü hem Nisan'ı görmüş arkadaşlar için. Çünkü 2019'da bu kanun çıktığından beri ben 5-6 yıldır anlatıyorum. Gitmediğim üniversite kalmadı bu HMGS sürecini. Birçok arkadaşımız 2024 Mayıs'ta yönetmelik çıkınca daha da bir ciddiye aldılar ama ilk sınav rahat bir sınavdı. Nisan'ı gördükten sonra herkes bu konuda hemfikir oldu. Sen şimdi Eylül 2024 sınavında daha rahat bir sınav olarak beklediğini ifade etmiştin. Şimdi hem Eylül'ü görmüş hem Nisan'ı görmüş biri olarak bu iki sınavı da değerlendirebilir misin?
Tabii. Şimdi ilk Eylül'deki sınava girdiğim zaman ve o kötü sonucu aldığım zaman sınavın tabii ki çok da çalışmamanın vermiş olduğu duyguyla sınavın kendimce bir zor olduğunu düşünmüştüm. Fakat Nisan'daki sınava hazırlanmaya başladıktan sonra ve bu sınavı da görüp geçtikten sonra şunun açıkça farkındayım ki ilk sınav çok daha kolaydı. Yani Nisan'daki sınavla arasında bambaşka bir boyut vardı. Hatta siz de defalarca söylediniz, ben biliyorum. Bu sınav bence hakimlik sınavının tabii ki daha alt düzeyi bir sınavdı. Fakat yani bu sınava herkese de o şekilde tavsiye ediyorum. HMGS'ye hazırlanır gibi değil, hakimliğe hazırlanır gibi hazırlanılması gerektiği konusunda kesinlikle yani herkese söylüyorum. Çünkü çok ince bir çizgi var bence.
Çok yaklaştı artık yani sınav, hakimlik sınavının çok yakınında artık.
Evet.
Nisan bunu gösterdi. Zaten başarı oranları da bunu göstermiş oldu. 41 küsürlerden 23.8'lere geldi ki ikinci girişiydi arkadaşlarımızın.
Evet.
Peki hangi okuldu bu arada? Okulunu sormadım galiba.
İstanbul Bilgi Üniversitesi mezunuyum.
Fakültedeki durumla bu sınavı da bir karşılaştırabilir misin? Özellikle çünkü sizin gibi arkadaşlar, sen de kendinde benzerini yaşamışsın. Son sınıfa kadar 4 yıl boyunca bir eğitim alıyorsun. İster istemez HMGS bir nevi yeterlik sınavı olarak düşünülerek gelmiş bir sınav. Ölçtü mü? Yani 4 yıllık fakültenin yeterliliğini mi ölçtü? Senin özel çalışmanı mı ölçtü? Neyi ölçtü?
Kesinlikle şunu söyleyebilirim ki Zaten tablolar da yayınlandı. Nispeten daha başarılı vakıf üniversiteleri veya en top noktalardaki devlet üniversiteleri de dahil olmak üzere böyle normal başarı oranıyla HMGS başarı oranı arasında bir ters orantı olduğunu gördük. Yani buradan başarıyı kanıtlamadığını net bir şekilde görüyoruz. Bu sınav kesinlikle bir çalışma sınavı. Ben hatta herkese şöyle söylüyorum. Yani girecek arkadaşlarıma, tabii ki benim haddime değil ama benim gördüğüm, benim deneyimlediğim şey şu. Bu küçük çaplı bir üniversiteye giriş sınavı gibi bir hazırlığı gerektiriyor. Yani tamamen kapanıp bu sınava hazırlanman gerekiyor. Yani benim fakültedeki mesela birçok arkadaşım var. Kendileri çok başarılı, işte ne bileyim akademik kariyerleri olsun, şu anda bulundukları bürolar olsun, çok iyi noktalarda olmalarına rağmen bu sınava gerekli vakti ve ders çalışmayı o vakti sağlayamadıkları, o eforu sağlayamadıkları için hezimete uğradılar. O yüzden kesinlikle bunun bir başarısızlık olduğunu düşünmüyorum. Sadece buna yeterli vakti vermemiz gerekiyor. Çünkü tamamen yani gerçekten tabii ki bir mantığı var ama %90, %80 ezbere dayalı bir sınav.
Tam da yeri gelmişken o zaman şunu da sorayım. Ben sıfır bir öğrenciyim. Son sınıftayım şu an. Mezun olacağım veya şu an 3. sınıftayım, 4. sınıfa geçeceğim. Önümde bir yıllık fakültem var. Bunu senden duydum. Şu an videonu izledim ve senden duydum. O zaman ne yapmalıyım? Bir yandan fakültem var, bir yandan sınav var. Ne yapayım?
Ya bir kere 3. sınıf bir öğrenciyseniz kesinlikle daha şu an çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Ama 4. sınıf öğrencisi artık şu anda, gerçi şu an geç, yani Haziran artık mezun oluyor insanlar ama diyelim ki son dönemindeki birisi. Tabii ki bu insanın kendisiyle de alakalı birazcık ama yavaştan çalışmanın temellerini atmaya başlayabilir bence. Diyelim ki ben okurken çalışmak istemiyorum diyenler de olabilir. Ben yaz tatilinde bu işi halledip Eylül'de bu sınava gireceğim diyenler olabilir. Bence kesinlikle çok yeterli bir süre hala. Yani insan eğer Haziran'ın sonunda mezun olmuşsa Temmuz, Ağustos, Eylül 3 aylık bir süreyi kendini verdiği takdirde bu sınav için çok rahatlıkla bu sınavı geçebilir. Yani ben bunu herkese söylüyorum. Kimse hani orada yazan o başarısız yazısı insanları birazcık kötü bir psikolojiye sokuyor ama ben de bunu yaşadım. Hani kesinlikle bu bizim başarısız olduğumuz anlamına gelmiyor. Sadece yeterli vakti vermemiz, düzenli, belki de Hakimlik Akademisi gibi profesyonel bir firmadan destek alarak hani kendimiz artık nasıl çalışmayı kendimize uygun görüyorsak kendimizi kendimiz tanımamız gerekiyor. Nasıl disiplinli olabileceksek düzgün bir çalışmayla bu işi herkes 2-3 aylık bir sürede götürebilir yani. Benim tavsiyem fakültede okurken bence çok ciddi bir çalışma modlarına kendilerini sokmamaları. Sonuçta bu insanların finalleri, vizeleri var. Gerekli vakti verebileceklerine inanıyorlarsa yaz döneminde bu işi başaracaklarını düşünüyorum.
Burada hep şunu söylüyoruz. Haziran ayında mezun olduğumu 3 ay hiçbir gündemin yok. 7/24 zamanı vererek bir olağanüstü hal ilan edebileceğin bir zamandır. Ama işi şansa bırakmamak için de son sınıfın hafta sonunu bu işe ver, hafta içini okuluna ver gibi bir zamana yayarak da bunu yönetebilirsin. Peki şimdi 120 soruluk bir sınava girdiniz Mateas.
Evet.
Bu 120 soruluk sınav hakimlik sınavına neredeyse yaklaşan bir zorluk seviyesi dedik. Ki en yüksek doğru sayısına ulaşan öğrenci 108 doğru yaptı ki sen bunun %10 altındasın sadece. Yani 100'e yakın bir performans çok kıymetli bir performans. Ne yaptın da bu neticeyi elde ettin?
Teşekkür ederim.
Nasıl konu çalıştın? Nasıl soru çözdün? Nasıl tekrar yaptın?
Bize böyle bir Mateas'ın çalışma sistemini anlat desem ne dersin?
Tabii ki şöyle söyleyeyim. Öncelikle dinleyenler açısından da şöyle güzel bir haber vereyim. Ben hiç de böyle derslerine çok çalışan birisi de değilim aslında. Yani ben aslında ilkinde yaşadığım hezimetle durumun ciddiyetinin farkına varmış biri olarak artık bu sınavı kesinlikle geçmem gerektiğini fark ettim ve belki de o dönem siz de biliyorsunuz zaten ilk sınavdı ve çok bir kaynak da yoktu. Bu konuda deneyimli olan kimler vardı? Önceden insanları hakimliğe hazırlayan firmalar, mesela ilkuzem gibi, işte başka kaynaklar, başka kurslar. Bunların bu konuda bilgisi vardı ve ne sorular çıkacağı konusunda onların bilgisi vardı. Onlardan yardım almak istedim ve dedim ki ben sonuçta 4 senelik bir müfredattan sorumluyuz ve bunların hepsini de hatırlama imkanım yok. O yüzden bir konu anlatımı yapmakla başlamak istedim. Bu şekilde kursa yazıldım. Yalnız şunu da ekleyeyim. Ben bu kurslardaki derslerin çoğuna da canlı olarak katılamadım. Çünkü ben aynı zamanda bu sınava 9-6, ben bir hukuk bürosunda çalışıyorum. Sınava çalışarak girdim aslında. Yani 9-6 çalışıyordum. Eve geldiğim zaman da ne kadar çalışabiliyorsam geliyordum. O günkü dersin tekrarını, ders kaydını izliyordum. Dersler bittikten sonra soru çözümleri oluyordu. Onları dinliyordum. Ama genel olarak çalışma şeklim şu şekildeydi. Konu anlatımlarını bitirdikten sonra mümkün olduğu kadar konu anlatımlarını çok kısa tutmaya çalışıyordum. Benim için en önemli şey soru çözmedeki pratikliğimi geliştirmekti. O yüzden direkt çözümlü soru bankalarına, bu ilkuzem'in ilk başta çözümlü soru kaynaklarını çözmeye başladım. Çünkü o şekilde öğrendim ben. Yanlış yapa yapa orada çözümünü okudum, öğrendim. Çözümünü okudum, öğrendim. Dersi oturttuktan sonra diğerine geçtim. Dersi oturttuktan sonra diğerine geçtim. Ve son ay, özellikle son ay tamamen kendimi kapattım. Böyle sabah kalkıyordum, kütüphaneye gidiyordum. Akşam eve geri geliyordum ve kütüphanede o gün son ay her gün adli hakimliğin çıkmış sorular bankasından bir dersi, bir soru bankasını bitirip eve geliyordum. Böyle o son 20 gün, işte 20 ders, 20 soru bankası kadar kitap vardı. Her gün birini bitiriyordum. Eve öyle geliyordum. Yani kendimi tamamen vermiştim ve bence sınavı kazanmamdaki en büyük etken de o son ay oldu. Özellikle o çıkmış sorular bankasını çözmem.
Burada pratikleşmiş oluyorsun artık, bir de artık hızlanmış oluyorsun.
Evet. Çıkmış sorular bankasını çözmem bana çok büyük fayda sağladı. Zaten HMGS'de de bunu gene gördük Nisan'da. Benzer sorular da geldi. Yani ÖSYM bunu seviyor anladığım kadarıyla. Benzer soruları sormayı seviyor. O yüzden bu sınava girecek herkesin kesinlikle çıkmış sorular bankalarının çözmesini tavsiye ediyorum. Artık hangi yayını tedarik edebiliyorlarsa. Ve konu anlatımlarının da bana çok faydası oldu. Çünkü insanın 4 senelik müfredat hatırlaması mümkün değil. O yüzden kesinlikle bir şekilde konu anlatımı yapmalarını tavsiye ediyorum bu sınava çalışacak insanların. Deneme konusu da şöyleydi. Ben son aya kadar çok ciddi deneme çözmedim. Sadece böyle belki işte ayda 2 tane diyebilirim ondan önceki süreçte. Çünkü başta konuları tam oturtmadığınızda denemeler düşük geliyor. İnsanın morali bozuluyor. Bence o da çok iç açıcı değil. Zaten insan az çok ne kadar yetkin olduğunu anlayabiliyor. O yüzden ben kendimi çıkmış sorular bankalarını bitirmeye odakladım. Daha sonrasında da o süreç içinde son ay deneme çözmeye de başladım. Zaten paralel bir şekilde netlerim de artmaya başladı. Bu arada şunu da söyleyeyim. Aldığım en iyi Sonucu neredeyse ÖSYM'de aldım. Evet, buna yakın 100, 99, 101, 103 denemelerde de yaptığım oldu ama en iyi sonuçlarımdan biri ÖSYM'den gelen sonuçtu.
Peki bu öğrencilerin en fazla merak ettiği konu şu oldu. Şimdi ders sayısı çok fazla. Tamam işte örneğin Medeni Hukuk'ta 15 soru var. İşte Türk tarihi 3 soru. Soru sayılarında farklılık var ama 20 tane müfredat dersi söz konusu burada. Başta işlediğin bir anayasa hukuku dersi aradan aylar geçti. Ne yaptın onu unutmamak için?
Şu şekilde, zaten başta da söyledim. Konu anlatımını yaptıktan sonra çözümlü soru bankasını çözmüştüm. Sizin dediğiniz gibi sonra başka derse geçtim ve bu ezber bilgiler unutulmaya başladı. Fakat bunları pekiştirdiğim nokta şu oldu. Bir, ben Instagram gibi sosyal medya platformları üzerinden de şeyleri takip etmeye başladım. Böyle sayfaları ve böyle günlük bilgi notları paylaşıyorlardı. Bu size artı sağlıyor çünkü oradan bir bilgi görüyorsunuz ve öbür konu hakkındaki bilgileriniz taze kalıyor. Etkenlerden biri. Fakat bence en büyük etkenlerden biri de şu. Bir kursa dahil olduğunuz zaman bu kursun genelde bir WhatsApp grubu da oluyor ve bu WhatsApp gruplarında bir soru çözüm grupları oluyor. Bu soru çözüm gruplarına atılan sorular ve merak edilenler genelde sizin de merak ettiğiniz veya takıldığınız noktalar oluyor. Siz o soruya baktığınız zaman siz mesela örnek veriyorum borçlar hukukuna geçmişsiniz ama o anayasadan ilgili bir soru atıyor. Siz o soruya baktığınız zaman sizin aklınızda pekişmiş oluyor o ders. Hatırlıyorsunuz, bir geriye gitmiş oluyorsunuz. Fakat asıl pekiştiren şey bunlar yan etkilerde. Asıl pekiştiren şey çıkmış sorular bankasını çözdüğümde oldu. Yani o beni tam olarak oturttu. Çünkü 20 yılın, 25 yılın çıkmış soruların hepsini çözüyorsunuz. Ondan önce bir soru bankası bitirmişsiniz. Onu da çözdüğünüz zaman artık tamam oturdu gibi bir nokta oluyor yani.
Kaynakların neydi Mateas? Hangi kaynaklardan istifade ettin? Konu kaynağı yetti mi videolarla beraber?
Konu kaynağı kesinlikle etti. Konuda hani başka hiç herhangi bir kaynağa ihtiyaç duymadım. Hatta başta bende şöyle bir düşünce vardı. Acaba eski hukuk kitaplarımı mı açsam, konu anlatımı yapmak çalışsam? Onlar şimdi böyle 1000 sayfalık kitaplar her biri. Oturup okumaya kalksanız hiçbirini yetiştiremezsiniz. Zaten sınava yönelik de değil. O yüzden ben ilkuzem'in konu anlatımlarını tercih ettim ve Föy gibi olan konu anlatım kitaplarından yararlandım konu anlatımını tamamlamak için. Ben 2x'te videoları izliyordum. Ondan sonra da dersi takip ediyordum Föy'den. Bilmediğim, kendimde emin olmadığım konuları oradan okuyordum. Konu anlatım noktasında bu bana yetti. Fakat aynı zamanda onu da ekleyeyim. Bir de bunların soru bankaları vardı. Oradan da konuları biraz pekiştirdim. Adli hakimlik çıkmış sorular bankası olarak da Müyessir'i kullandım. Yani tavsiye de ederim bu arada. Çok faydasını gördüm. Bu kaynaklar dışında da herhangi bir kaynak kullanma gereksinimi hissetmedim. Çünkü fazlasıyla yeterli ve bunların zorluk düzeyi de zaten hakimlik ayarında. Böyle HMGS'ye hazırlanmak diye bir şey olmamalı bence. Çünkü ne çıkacağını bilemiyorsunuz. O yüzden bu kitapların zorluk düzeyi hakimliğe yakın olduğu için sizi en zoruna hazırlıyor belki de. Yani hakimlik kadar zor olmayacağını biliyorsunuz ve siz buna hazırsanız ve denemelerde artık 84'ü görmüşseniz yani ÖSYM'de birazcık kendinizi garanti altına almış gibi de hissediyorsunuz zaten.
Evet.
O zaman bu yeni 2025 kaynakları gelmişti değil mi size bu akademik kare kaynakları?
Aynen.
O soru bankası tekrarda işine yaradı mı? Bunu çok fazla merak ediyorum. Öğrenciler anketlerde de soruyorum da özellikle çözüm kısmını yenilemiştik bu sene. Bayağı sorular da zaten hepsi değişti de.
Kesinlikle. Hatta benim direkt konuları oturtmamdaki en yararlı kaynak aslında oydu. Çünkü diyelim ki ben konu anlatımını yapmışım fakat sorular orada belli bir sistematik halinde ilerliyor. Örnek veriyorum, başta çok zor sorular konulmadığı için başta yavaş yavaş daha kolay sorular gelmeye başlıyor. Altındaki çözümü okuyorsunuz. Kafanızda birazcık daha oturuyor. Ondan sonra daha zor sorular gelmeye başlıyor. Siz aslında böyle bir belli bir kademe şeklinde bir piramidi tırmanır gibi onlara okuya, çözümünü okuya, çöze, okuya, çöze, okuya zaten bir proses ilerletiyorsunuz orada. Bundan sonra da çıkmış soruları çözdüğünüz zaman geriye de başka bir şeye gerek kalmıyor zaten.
Süper. Şimdi yine merak ettiğim konulardan bir tanesi şu. Özellikle ikinci sınava giren senin gibi arkadaşların ya bu olmazsa üçüncüye mi gireceğim gibi bir psikoloji mutlaka gece yatarken de olsa, boş bir anımızda da olsa aklımıza geliyordur. Senin de geldi mi? Geldiğinde nasıl kendini motive ettin?
Şöyle söyleyeyim, size söylediğim gibi ben aynı zamanda bir hukuk bürosunda çalışıyordum. Yani yasal stajyerliğimi başlatamamama rağmen gönüllü stajyer olarak ama yasal stajyer pozisyonunda devam ediyordum. Çünkü kendimi bu deneyimden mahrum bırakmak istemedim. Aynı zamanda insanlar yani Eylül'deki sınavı geçemeyeceğini bilemiyor ki. Çalışmaya başladım diyorsun, geçeceğini umarak. Ondan sonra bırakmak istemiyorsun. Bu gibi durumlar yaşanıyor. Tabii ki ben de çok korkuyordum fakat benim bulunduğum ortamdaki avukatlar da bana çok yardımcı oldu. Hani bu korkuyu aşmamda çevremdeki insanlar. Sonuçta dünyanın sonu değil. Yani evet, benim de bir korkum vardı. İkinciyi de geçemeyebilirdim. Fakat çevremdeki insanlar olsun, kendi mentalimi ben de sağlıklı tutmaya çalıştım. Gerçekten de dünyanın sonu değil. Geçeriz, geçemeyiz. Son sınav psikolojisi. Fakat bence herkesin buna çok bir ciddiyetini vermesi gerekiyor. Yani bu hafife alınacak bir konu değil. Benim yaptığım şeyi de kimseye tavsiye etmiyorum bu arada. Çalışırken sınava hazırlanmak çok akıl kârı bir iş değil bence. Çok zorluyor insanı psikolojik olarak da. Çünkü sonuçta farklı bir yere sorumluluğunuzun olup aynı zamanda sınava karşı da böyle hayatınızı etkileyecek bir sorumluluğunuzun olması ağır bir yük. Yani benim tavsiyem insanların bunu yapabiliyorsa yapmaması. Bu 2-3 aylık dönemi kapatıp hani hayatlarındaki bu duvarı bu şekilde kendilerini vererek aşması yönünde.
En önemli söylediğin yerlerden bir tanesi ciddiye alınması. Çünkü artık gerçekten şakaya gelmez bir durum var. Zaman geçtikçe insan daha da bir panik olacak çünkü. Parantez içinde şunu da belirtelim. Bana sosyal medyadan çok fazla gelen bir soru olduğu için özellikle fakültede okuyan arkadaşlarımız hocam biz mezun olunca yani stajda mı başlatamıyoruz falan diyorlar. Yok, başlatılmıyor. Yani staj evrakları arasında siz HMGS'de geçtiğinize dair sonuç belgesini koymadığınız sürece resmi stajınızı başlatamıyorsunuz. Az önce o yüzden Mateas da gönüllü staj şeklinde resmi staj yapıyormuş gibi çalışmış ama bu onun staj süresini düşürmedi yani. Belgeyi aldıktan sonra bu ancak mümkün olabiliyor. Şimdi Mateas, akademi hakkında 3 kelime her röportajda sorarım. Sen ne dersin bu konuda?
İlk aklıma gelen bu arada hiç yalan olmasın samimiyet oldu. Profesyonellik, bir de vefa diyeceğim.
Yani neden olduğunu bilmiyorum ama şunu süreç boyunca hep hissettim. Dediğim gibi ben canlı derslere çok katılma şansını yakalayamadım ama şunu hep hissettim. Yani burada sadece ticari bir boyut yok. Sonuçta bu işin içinde olan herkes de genelde hukukçu, halden anlayan insanlar. Mesajlar olsun, o motivasyon mesajları olsun falan. Bazen çok belki bazılarına çocukça, anlamsızca gelebilir ama o yaşadığımız psikoloji içinde çok iyi geldi bana. O yüzden size ve ekibinize de teşekkür ederim. Ben süreçten çok memnun kaldım. Umarım diğer arkadaşlar da fırsat vermek isterse memnun kalır. Umarım diğerleri de memnun olmuştur. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Son sorum şu olsun. Hakimliğe devam ediyor musun? Yoksa avukatlık için mi bu yoldaydın?
Ben avukatlık için bu yoldaydım. Fakat şunu da söyleyeyim. Eğer ben hakimliğe girmek isteseydim bu çalışma temposuyla hakimliğe de muhtemelen fena olmayan bir sonucu yakalardım diye tahmin ediyorum. Çünkü sınavdan çıktıktan sonra böyle şey olmuştum yani ayaklı bir mevzuat gibi hissediyordum kendimi. Muhtemelen bu eğitim hakimliğe de insanı hazır bir noktaya getiriyor.
Ben özellikle hakimliğe hazırlanan, özellikle HMGS'den muaf olan öğrencilere hep derslerimde dedim ki bakın Nisan HMGS'yi geçip gelenler hakimliğe <laughs> devam ediyorlarsa gümbür gümbür geliyorlar. Çünkü Nisan ayında işi bitirmişler yani.
Evet.
Daha önlerinde kaç aylık bir zaman var hakimliğe kadar. En azından seni dinledikleri zaman mutlu olacaklar. Bir tane bir tanedir diyecekler. En azından girmeyecekmiş diye. <laughs> Evet.
<laughs>
Son söylemek istediğim bir şeyler var mı Mateas? Özellikle bu Eylül'de bu sınava girecek. Geçen seneki halini düşün. Ne demek istersin onlara? Son cümleleri alıp seninle vedalaşalım.
Ya ben özellikle şunu söylemek istiyorum. Oradaki yazan başarısız yazısı insanlara kendini başarısız olduğunu düşündürtmesin. Çünkü bu gerçekten de zekayı ölçen, bir insanın kıymetini ölçen bir sınav değil. Kesinlikle bu sadece gerekli eforu harcayan herkesin geçebileceği, gayet de minimum bir zekayla yapılabilecek bir sınav. Hepsine başarılar diliyorum. Hiç kimse kendini üzmesin. Dünyanın sonu değil. Gerekli eforu ve çalışmayı verdiğiniz takdirde geçersiniz. Benim haddime de değil ama hepinize başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim katıldığın için. Sana ve ailene selam Mateas.
Rica ederim.
Görüşmek dileğiyle.
Çok teşekkür ederim.
Başarılar. Hoşça kal.
Sağ olun, teşekkür ederim.